Karatörü bulamadık, hemen geri. Hadi ya. Evet. Ay şey nerede çalışan, hemen getireyim. Hoş geldiniz. Evet. yedi yıldızlı otel. Evet. Aynı odada kalamayacağız maalesef. Şimdi ayrı ayrı yapacağız. Nasıl yani? İkişerli gruba mı ayrılacağız? Nasıl? Ha, ama kızlar. Hayır öyle değil. Ee, Luka Hanım'la Lisa Hanım. Nasıl? Hayır hayır. Ee, sizin adınız neydi acaba? Enes ile ee, Noah Hanım. Son olarak ee, Noah'nın kankası ile ee, Kenan. Uf, kızlar ben nasıl ayıracağım sizi? Of. Birinci kat Noah Hanımların, ikinci kat kızların odaları. Okey. İkinci katta komşu komşu olacağız ya. İlk önce kim çıksın? Siz ikinci kata çıkalım. Bana uyar. Geldi. Bir duvar biraz. Hadi açayım. Bekle biraz ya. Oh, ilk de yan yana yapmıyoruz. Oh. Bakma üstümü giyiyorum. Nereye gitti? Ben yorumlandık mı? Neyse, niye denk geldiyse. Sırasıyla of, şu gıcıkla mı yapacağım ya? Sanki ben sana çok meraklıyım. Hayır, aile odasına denk gel. Ben asla seninle yan yana yatmam. Nerede yatacağım? Bebek beşiğinde yat. Bakma. Uy, güzelliğe bak ya. Giymeyeceğim ya, bu banyoya göre zaten. Son biz kaldık. Bir dakika bir dakika. Burası en üst kat. Evet, yani balo odası. Bir de üst üste kalma, ben sana balo odasına mı kalacağım? Asla. Yapacak bir şey yok. Sanki ben sana kalmadım. Bavulu bavul olmamış. Ne oldu ya? Ben asla seninle yan yana yatmam. Git kendine yerse yat ha. Ya balkonda yat ya şeylerde yat. Hayır, ben sana asla olmam. Sanki kondım da. Çık odadan. Of, yetmedi balon. Of. Ay bu.
Of, ne yapacağım ben? Tık tık tık. Ay, kim gelmiş ya? Ay ne oldu kanka? Ya şeyi de çağırsana. Şeyi çağırsana ya. Luka'yı. Hı. Tık tık tık. Aa, ne oldu kanka? Ay Luka'yı çağırma. Melisa'yı çağır. Tamam. Kanka Melisa'yı çağırıyorlarmış. Melisa seni çağır. Ay benim adım Melisa değil kardeşim. Noah'yı çağırın dedim ben. Pardon kanka. Noah'yı çağırın. Kanka sesim, kızın sesi erkek gibi geliyor. Ya sana ne? Erkek gibi gelebilir belki. Evet benim öyle bir hastalığım var. Tamam hadi ya. Noah. Seni çağırıyorlar. Duydum, sağır değilim. Canım. Kanka sen de gelsene içeri. Geldim. Ne oldu? Ne oldu? Ya ben Luka ile aynı odada nasıl yatabilirim ya? Luka ile aynı odada niye yatıyorum? Kanka ama azıcık abartıyorsun bu arada. Yani çocuk sana iyilik gösteriyor. Doğru haklısınız. Hadi baloyu da çıkarsın. Bak o balo kelimesini balo balo kelimesinin harici bak ortaya balo balo taktın yani baloyu niye tıklıyorsun ya? Kanka Luka ile çok yakınız ya. Neyse. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Tık tık tık. Hadi çık çık odana. Geldim. Ah. Ne ne? İn yatağımdan. Ne? Beşikte yatıyorsun. Asla yatamazsın burada. Ay. Akşam olmuş. Hı. Karnım sana sanki gerizekalı. Ya düzgün konuş ya. <clears throat> Gerizekalı da amacına giymemiş ya. Of. Daha kalamam yani, dayanamayacağım ya. Nasıl dayanacağım ben bu otelde ya? Herhalde ben ya. Ay geldim. Şey, Luka sen de konuşabilirsin. Evet. Şey, sana kötü davrandığım için özür dilerim. Yok ya, ben özür dileyim. Ama yine de aynı odada yatamayız. Aynı oda derken aynı yatakta.
Şş, gizli. Şey, birisi bana mı dokunuyor? Ya benim sevgilim var. Ben seninle niye yan yana yatıyorum? Balkonda yatarım ben de o zaman. Ya, çok mutlu, çok mutluyum artık. Kapatayım da donsun orada. Eve gitme saatim geldi bakayım. Hadi görüşürüz. Kızlar da gelir zaten. Kızlar. Efendim efendim. Hadi eve gidiyoruz. Tamam biliyorum. Hadi bay bay, ben gidiyorum. Geceliğimi giyeyim abi burada. Kim o? Of, kim o? Neyse. Of ya, o kapı sesine çok korkuyorum. Of, biz uyuşuyoruz. Uyur gezerlik yapıp. Of, şu kapıyı kim açmaya çalışıyor ya? <laughs> Niye çok korkuyorum. Oğlum şeyin yerde ne işi var? Ben çok korkuyorum. Ha, ben de uyuyayım. Arkadaşlar video bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.